e, unutulmaz anılarımdan biri olarak her yeri geldikçe anlatırım.
Biliyorum.
O fuar standını toplamamızı ve yerleştirmemizi. Ne kadar işine saygısı büyük, disiplinli, kuralları olan müthiş bir kadındı ve sen onunla yıllarca müthiş bir sevgi yumağı içinde.
Biliyorum, biliyorum. Ben de oradaydım. Tabii. Tabii. Çalıştım. Yani ben onun hem e, asistanı olarak bu işi öğrendim.
Evet.
Şimdi e, ben mesela şimdi malzeme siparişi e, verdim. Geçenlerde bir şeyler istedim. Kırılacak şeyler.
Aha.
E, işte boyalar filan. Bana yazıyorlar, diyorlar ki işte kırılabilir filan cartçurt. Katiyen dedim kırılamaz. Ben <laughs> hayatımda yurt dışı yurt içi neler sardım. Bir tane şeyi kırmadım. Siz de kırmayacaksınız.
<laughs> Kırılabilir.
Ee,
Hayır, kırılamaz. <laughs> Çok tatlı.
yani aha, e, yani A'dan Z'ye e, evet çok çok e, işini saygılıydı.
Tabii. İşin en önemli kısmı canım.
Hem kendi işini hem tabii.
Tabii.
Şimdi o galeride sergisini yaptığım zaman canım rahmetli, sen de biliyorsun.
Ay, bilmez mi?
E, Selvin de çok iyi bilir. Bir de e, arada telefon eder ben galiba kör olacağım diye.
Ay.
E, gözlerinden dolayı. E, ayaklarını uzatırdı. Biz başlardık sağa sola telefon etmeye. Yani telefon edilecek, işte gazeteci çağrılacak, sergi koleksiyoner çağrılacak.
Ya.
Yani böyle annemden emdiğim sütü burnumdan getirmişti.
Tabii. Getirirdi. Getirirdi gerçekten ama işte e, tabii müthiş bir profesyonellik.
<laughs> Ya, ya.
E, her anlamda bir de galeri yöneticiliği de yaptığı için yani sadece resmini götürüp galeriye teslim etmek değil ki onun.
Ee, evet, tabii biliyorum. Tabii,
Bak Jale Yılmabaşar da öyledir.
tabii.
Yani bunlar var ya, ben Jale Hanım'la bir sergi hazırladım.
Çok biliyorum. Hı.
Beni, bizi inşallah bunu dinlesin bu programı söyleyeyim sonra da. Ya saatler ilerledi. Artık var ya ben böyle ayakta duramaz bir haldeyim. Sabah başlamışız. Aynı bu dediğin tempo, basın, resimlerin hazırlanması, serginin düzenlenmesi, bir yandan asılması, gelen giden telefonlar.
Tabii, tabii.
Ben artık böyle tutunarak yürüyorum Filiz.
Hı hı.
Ay o Jale Hanım benden ne kadar daha ömrü çok uzun olsun. Yani belli bir yaşın üstünde bir insan.
Tabii.
Hani ne, ne sanırsın, o yorulacak da sen ayakta kalacaksın sanırsın. Hayır, koşuyor ve senin de koşmanı bekliyor hala.
Yok, garip bir enerji geliyor onlara.
Bir de koşmalısın yani.
Evet, öyledir o.
Gencay Hanım da öyleydi.
Öyledir.
Tabii.
Evet, evet.
Ya.
Ee, şimdi e, şey çok tabii bir sürü bir şey anlatabilirim ama şöyle bir şey söylemek isterim ki çok severek çalıştığım sanatçılar oldu vardı.
Ya. Hı hı.
Ama mesela demişimdir ki ya ben sadece artık resimlerini göreyim onun. Kendisini bir daha görmeyeyim yani.
Evet, evet. Yani ressamlardan böyle iki kişi filan, e, heykeltıraşlardan var. E, ama maalesef e, böyle.
Öyle. Yani tabii <laughs> ben, benim de vardır hayatımda öyle birkaç anım gerçekten.
<chuckles> Yani. Ya.
Allah'ım. Ve ben bir
Hani bu kapris, bak ka- sen de kaprise katlanırsın, her türlü kaprise, titizliğe, tek tek yazarsın.
gayet tabii sonunda onlar sanatçı, biz baştan kabul ediyoruz onların farklı olduğunu zaten.
<chuckles> Tabii, tabii ki. Ama şeyi kabul edemedim hiçbir zaman hayatımda. Hani kötücül olmayı e, kabul edemedim.
Evet.
Art niyetli, kötücül öyle biri e, yabancı uyrukluydu neyse.
Hı hı.
E, ama dünya tatlısı mesela di, şey Dilek Işıksel, Selvi'nin sanatçısıdır. Selvin İstanbul'a gidince ben ona Ankara'da ben sergi açmıştım.
Hı hı.
Dünya tatlısı zaten tanıyordum. İşte Kainat Barkan Pajon İstanbul'dan çok tatlıdır.
Aha.
O jenerasyon. Ee, şöyle söyleyeyim, o Cumhuriyet e, dönemi ilk sanatçıları, ikinci kuşak hakikaten bambaşka.
Değil mi?
Biz kaçıncı kuşak oluyoruz şekerim galericilerde?
Aman söylemeyelim.
Üç mü dört mü?
<laughs> Hakikaten kaçıncı kuşağız ayol?
<chuckles>
Yani bayağı artık bizden sonra.
Ee, bak şimdi Osman Zeki Oral, ha canım?
Hı, sahibi sen bunu çıkarırsın. Oradan oradan başlar değil mi? Yani Osman Zeki Oral'dan.
Evet, Osman Zeki Oral.
Hı hı.
Ondan sonra e, şey hmm, e, Mesciler.
Evet.
Biz de üçüz işte, daha başka kimse yok.
Üçüncü, üçüncü kuşağız, doğru.
Tabii, tabii.
Şimdi aslında bizden sonra da daha pek yetişmedi Filizciğim kimse. Yani
Yetişemedi, yetiştiremedik çünkü çalışmadılar. Bana üç tane okullu se- şey geldi, e, çeşitli aralıklarla asistan olmak için ve öğrenmek için.
yetiştiremedik. Hı hı. Hı hı.
Yani vallahi güleyim mi ağlayayım mı, e, hiçbir şekilde olmadı.
Olmadı değil mi?
Olmadı. Olmadı yani e, o istek, o sabır yok.
Ee, çok katılıyorum buna. Tabii. Bir de e, ne sanıyorlarsa galeri yönetmeyi onlar farklı algılıyorlar, farklı yorumluyorlar ve beklentileri de farklı oluyor bence.
Sevgi
E, biz de böyle staj şeklinde denemeler oldu.
tabii.
E, hakikaten olmuyor yani ve bak mesela şimdi bazen kurum galerileri açıldığında ya da işte kapanıp yeniden açıldığında öyle şeyler de oluyor.
Evet.
Bana danışıyorlar, hani bize yardımcı olun.
Hı.
Kim vallahi bulamıyoruz Filiz.
Ba- Evet, evet.
Yani bir galeri yöneticisi şunu alabilirsiniz diyemiyoruz.
Evet.
Sıfırdan yetişmesi lazım. Ama hiç eğer mesela eğitimi de resim değilse, e, sanat tarihi de okumamışsa, e, sıfırdan yetişmek de öyle hani tek başına oturup galeriyi yapamaz.
Aha,
Sonunda birinin yanında yetişip de değil mi? E, sonradan devralması lazım.
tabii, tabii.
Yani pat diye gelip olmaz çünkü bu işin de gerçekten incelikleri var.
Yok yani o o o istek o o istekte ve istikrarda hiçbir genç e, E, maalesef buluşamadım. Hatta bir tanesi beni Kimse yetişmedi.
Bak Dilek de aynı şeyi söylüyor. Kimse yetişmedi Ankara'da en, tabii en son bende kaldı diyor.
Dilek'tir. E, yani mesela Selvi'nin, Selvi'nin en büyük şansı gerçekten yani hep söyler kendisi de Dilek'tir.
Doğru. Dilek'ti. Tabii.
Çünkü Dilek hem sanat tarihçiydi, e, hem, e, sonra yazı yazmaya başladı, e, ve insanlarla ilişkisi mükemmeldi.
Tabii. Çok.
Bence, e, yani öyle.
Evet, en son isim Dilek'ti. Çok doğru. Şimdi artık işte özel galeriler zaten kendi sahipleri e, yönetiyor.
Evet. Hı hı.
O başka bir durum zaten.
Allah hak getire nasıl yönetmekse.
E, ya işte vallahi gö- görüyoruz, kusura bakmasınlar, içlerinde tabii çok düzgün olanlar da, çok samimi, iyi niyetli olanlar da vardır ama sonuçta ortaya çıkan işler gösterir bir sanat galerisinin, e, değil mi, düzeyini, işte neyse çalışmasını, çabasını zaten bizim cümle kurmamıza gerek yok.
<coughs> Ha. Tabii tabii.
O başka bir statü zaten.
Tabii.
Yani o bir sanat galerisi yöneticiliği e, olmuyor. Şimdi biraz önce birisi çok ticarileşti dedi de gerçekten o orası ticaret oluyor işte. Çünkü o gerçekten para kazanmak zorunda onun üzerinden.
Hı hı. E zaten, e, şey kapıdan gireni karşılayış biçimleriyle, o beden dilleri, yüz ifadeleri, ses tonlarıyla oraya biz bir ticarethaneye mi girdim yoksa bir galeriye mi girdim artık anlıyorsun.
İşte evet.
Ee, çok acayip tipler var.
Evet evet gerçekten. Yani tabii ki para kazanacaksınız ama kardeşim bir de burada tırnak içinde adı üstünde sanat diye bir şey var.
Yani. Evet. Hı hı.
Yani ben, sen bilirsin, isim vermeyeceğim, ayıp olur.
Evet. Önce
Ee, eğer gelen müşteri değilse, resim satın almayacaksa ya da her neyse sergilenen, e, galerinin ışığını açmayan e, galeriler gördük biz. E, galeri sahipleri gördük Filizciğim, biliyorsun.
Tabii, tabii.
Özel galeri açmıyor adam.
Evet.
Sadece resim almaya geleni ya da mesela davetiyeler sadece resim almaya alanlara giderdi. Yani tamam tabii ki para kazanmadan olmaz, memleket yararına yapılmayacak bu iş ama ama sadece ona endeksli olduğun zaman da bu dediğin gibi çok irrite edici bir şey. O zaman diyor ki mesela galeriye girişte parayla mı diyor. Ay resim ben alamıyorum gelmeyeyim diyor.
E, tabii tabii.
Yani iş oralara gidiyor sonunda.
<chuckles>
Ya onun için
Çok, e, asıl şimdi nasıl kurtulunur vallahi bilmiyorum. Hani bu şey gibi.
nasıl kurtulunur Filiz'im?
Asiye nasıl kurtulur bilmem.
Gerçekten Asiye nasıl kurtuldu filmin sonunda?
E, şu, biliyorum da.
Ee, yani hakikaten nasıl olacak?
<chuckles> E, bil-, çok zor.
Çünkü şu geldiğimiz nokta e, hakikaten zaten e, Türkiye'nin içinde bulunduğu durum, hoş dünyanın içinde bulunduğu durumda bu koronada iyice e, dibin de altına vurdu ama koronadan önceki birkaç yıldır da zaten e, öyle iç parlak değildi.
Yok, şimdi şöyle, şöyle düşünüyorum ben.
Hı hı.
Hiçbir zaman bu ül-, yani son özellikle on beş yılda E, hakikaten yani kültüre para ayıran insanların cebinde para kalmadı. Çünkü işte e, para kazanabilecekleri tüm yollar, alanlar kapatıldı, engellendi.
Kalmadı.
Dolayısıyla da öyle insanlar şu anda paralı ki onlar da gidiyorlar ya altın alıyorlar. O zaman da vardı. Mesela ben bakıyordum kadının çantası beş bin liralık. Orada diyordu ki ay iki bin liraya bu resim pahalı değil mi?
Ya.
Yani şimdi daha da beter.
Tabii tabii.
Altlarında bir sürü görüyorsun jiplerle bilmem nelerle dolaşıyorlar.
Olmaz mı? İnanılmaz evler.
İşte
Bu kadar kuleyi kim alıyor? Kuledeki o iki bin, üç bin lira, üç milyon liralık evleri birileri alıyor tabii.
yani
Ama bir gidiyorsun, ben mesela e, şimdi bölgeyi söylesem hemen kim olduğunu kendisi anlar.
hı,
Bir eve gittik e, işte ziyarete, ilk kez gidiyoruz Filizciğim. Çok önemli bir sitede ve çok mü- müthiş bir ev.
korkunç.
Belli ki eşyalar falan çok özene bezene, çok, çok büyük paralarla alınmış.
Hı hı.
Duvardaki en baba ismi söylemeyeyim sana yani. Ee, bitti.
Söyleme tabii canım, biliyorum.
Heykel desen hiç heykelin h'si yok. Yani tamam, şimdi onlar da belki bunu, biz bunları söyle...
Kasap resmi diyoruz biz ona işte.
Evet, ha ben de Kocabeyoğlu pasajından hani olurdu ya orada böyle reprodüksiyonlar.
Ya
Yani şimdi dediğin gibi para maalesef ki çok farklı ellerde. Yani dolayısıyla da sadece bu alan değil ki, kültür ve sanatla ilgili birçok alan e, çok perişan durumda.
çok
E, ama yani sen o bir koltuğa o kadar parayı verdiğinde, dediğin gibi çantana beş bin lira verdiğinde, yani bu mesela bir Sabancı'nın hep anlatılır ya, işte ben e, yurt dışına gittiğim zaman işte e, Kültür Bakanı gibi kar- karşılandığını anlatır.
çok perişan. Ya
Çünkü sanatla ilgili ve sanata çok e, kıymet veren, yatırım yapan bir insan olduğu için.
ya çok yatırım yapardı. Tabii, tabii, tabii.
Yani biz bunun kıymetini hala ne zaman anlayıp da nasıl çocuklarımıza anlatacağız? Nasıl olacak bu işler yani? Ve bak son yıllarda diyor para çok el değiştirdi.
Yani şimdi galiba
Tabii öyle. Gerçek sanatseverin resmi ulaşması da çok zor.
tabii, tabii
Doğru. Çünkü bu arada da maalesef sanatçılarımız da şöyle şeyler de yaptı Filizciğim. Yani satıldığı dönemlerde, gel şimdi onu sen anlat lütfen.
ona gelecektim. Ee, şimdi ha, tabii satıldığı dönemlerde özellikle o doksanlı yıllarda aslında hem galericiler hem sanatçılar çok hata yaptık.
Çok hepimiz.
Nasıl olsa satılıyor diye yani e, yıl hani e, mesela bir atıyorum şimdi ne diyeyim e, doksanda bir resim aynı sanatçı bin liraya satıyorsa doksan birdeki artış oranı bin yüzde elli oldu nasılsa satılıyor diye.
Tabii tabii. Evet. Bazen yüzde yüz oldu Filizciğim. İkiye katlandı bazen.
Daha bazen yüzde yüz oldu, ikiye katlandı ve, e, o dönem bitince aa, elimizde şişmiş fiyatlarla kala kaldık ortada.
Hah, kala kaldık değil mi? Tabii.
Düşsen düşüremiyorsun. Bu sefer, e, el altından düşürüyorsun.
Ha, düşüremezsin. Tabii.
E, yani
Almış adam o fiyata geçen sene, sen nasıl düşüreceksin?
tabii tabii, tabii.
O gerçekten e, hem çok güzel satıldı, tamam kabul, o dönem çok parlaktı ama maalesef piyasaya böyle bir zarar verildi kesinlikle.
Evet. Ama arttırmayacak.
Ama şu var ki Filizciğim, galerinin oradaki etkisi e, çok ağır da etkili olamıyorduk ki.
Arttırmayacak. Sonra da başka şeyler oldu.
Yani sanatçı bir yerde fiyatı kendi koyuyor gibi bir şeydi.
Kızıyorlar.
Tabii. Sonraki başka şey olan şeylerden de
Kızıyorlar. Sonra da şu olabilir, sonra da atölye satışları başladı. Şimdi ben sergi yapıyorum.
ya
Bak Gencay abla filan hani o, o dönem sanatçıları buna girmediler. Yaptıkları zaman mesela ben atölyeden, e, resim sattım Filiz, işte beş bin liralık, e, işte getiriyorum galerinin payını diye, e, getirdiğini biliyorum ben.
bak bak bunu lütfen duysunlar.
Tabii, tabii.
Galeride sergi sırasında gelene gidene kartvizit dağıtan insanlarımız
Kartvizit son işte iki binlerde bu başladı. Ee, bir, hatta biraz daha önce başladı.
hı hı.
Ee, o zaman ben neden orada elektrik parası harcıyorum, katalog basıyorum, davetiye basıyorum, çırpınıyorum satmak için. Sen atölye, çünkü şey başladı, galeri yüzde otuz alıyor, o parayı niye vereceksiniz?
Tabii.
E, galeri yüzde otuz alıyor da kardeşim bu yüzde otuz hizmet verdiği için alıyor ve seni yüz bin, yani yüzlerce kişiye tanıtmak için alıyor.
Alıyor. Tanıtıyor. Ay, memleket yararına mı yapacak bir de yani galeri sonuçta elbet ki bundan bir pay alacak.
Yoksa yani ha, memleket yararına mı yapacak?
Ya.
Ee, bunun devam ettiğini düşünüyorum ben. E, halen atölye.
Tabii.
Şimdi zaten mecburen devam ediyor.
Tabii tabii. Mecburen. Ama e, bindikleri dalı kestiler Filizciğim.
İnternetten.
Yani bu kimsenin yararına olmadı ki.
E,
E, şimdi e, bunda direnenler bence daha haklı ve daha şanslılardı ama e, maalesef e, ki bu bunu yapanlar bindikleri dalı kesti.
hmm.
Nerede sergi açacaksın o zaman? Sergi açmadın, herkes nasıl atölyeden gelip seni bulacak? İşte şimdi gelinen noktada da bu sanal sergilerle mecburen bu korona döneminde hepimiz yaptık.
<clears throat> Bulunuyor.
İşte e, sosyal medya aracılığıyla, internet aracılığıyla e, resimler ortaya dökülüp de satılmaya çalışıldığında e, galeriler iyice zedelenecek tabii ki yani.
Hı. E, bazı tabii, tabii bazı isimlerin de çok büyük zararı oldu bazı galericilerin. Bir tanesi Ankara'dadır.
Hı hı.
Ee, birkaç tanesi de İstanbul'dadır. Çok genç galeri şeyin, sanatçının hayatını mahvetti bazı
Hı hı.
Ya.
Galeriler e, maalesef.
Evet, bazı <laughs> galeriler, evet.
Neyse yani.
Evet, yani hakikaten arka planda çok e, sevimsiz şeyleri de biliyoruz Filizciğim.
E, şimdi
Keşke bilmese, keşke olmasaydı.
biliyoruz, biliyoruz. Şimdi işte bu hani korona bitse de hani sergiler açsanız Ankara'da işte nerede işte oralarda e, keşke ve uyu çok uygun fiyatlara e, hiç e, üzülmeden satışlar olsa.
Çok uygun fiyatlara nasıl olacak tabii yani çünkü dediğim gibi.
Ya bir yani İyi mesela geçen seneki işte evvelki seneki fiyatları hiç arttırmayacak. İşte hakikaten çok taksit yapacak.
Tabii,
Ne bileyim ben.
tabii.
Yani bir resme e, bilmiyorum ya bu, bu, bu darboğazdan çıkmak lazım.
Çıkmak lazım. Ve bu biraz e, uzunca da bir süreç Filizciğim. Buna nasıl dayanılacak?
Tabii.
E, çünkü hadi bizim arkamızda şirket var, böyle kurum galerileri biraz daha belki eli kolu rahat olacak ama e, öteki özel galeriler nasıl dayanacak?
Valla benim şimdi bak sana söyleyeyim.
Çünkü
Benim bir küçük galerim olsaydı. Selvin devre devrediyordu ya galerisini.
ha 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 ha.
Ee, ben e, biraz e, şey fiyatta e, an- anlaşamadık ama sonra neyse anlaşabilirken e, kaçırdım ben. Neyse geçmiş olsun.
Hı hı. Aha.
E, eğer benim çok hani büyük olmayan bir mekanım olsa inan bana ben e, çok bambaşka sergiler, e, işler yaparım.
Hı hı. Hmm.
Yani e, artık hani şey e, artık daha fazla da şey yapmayayım da hani e,
Yap yap. <laughs>
ya vallahi yani bazen de çok sa- saçma şeyler görüyorum. Şimdi bir e, evet tamam fiyat artsın, güzel olsun ama e, alamıyor insanlar ya işte alamıyorlar.
E, evet yani o fiyatı koyması kolay.
Yani alamıyorlar. Yani ben mesela daha çok e, işte gençlerle çalışırdım.
Herkes istediği fiyatı koyar yani.
Ondan sonra fırçası iyi olanlarla çalışırdım. Akademili mi, o mu, bu mu gerçekten hiç bakmazdım yani söyleyeyim sana.
Aha.
E, illüstratörleri çok seviyorum. Biraz onlara girerdim.
Hı hı, hı hı.
E, biraz belki e, şey e, işte hani bir karma sergilerle, özel bir şeylerle devam ederdim.
Evet, evet. Yani zaten e, herkes bir
Yoksa evet,
Alo.
arayış içinde Filizciğim.
Hiç oturuyorum.
Yani hepimiz hakikaten böyle e, farklı şeyler. Mesela ben daha hiç
İşte yarın arabayı götüreceğim
evet.
program yapmaya kalkışmadım. E, gelene göre
Hı,
şeye.
davranacağız ve dediğin gibi biraz artık e, herkesin e, fazlaca eline takkesini koyup e, düşünmesini gerektiren bir döneme geldik de geçiyoruz bile.
tabii, tabii.
Yani öyle böyle değil.
Geçiyoruz.
Eğer ayakta kalınacaksa işte burada bir Galericiler Derneği var.
Evet.
Zaman zaman toplanıyorlar çok iyi niyetle. Hatta bir Kültür Bakanlığı'nın işte e, daha doğrusu Kültür Müdürü, sana, ne o Genel Güzel Sanatlar Genel Müdürü. İşte o ve yardımcılarıyla falan toplantılar falan yaptık ama bayağı bildiğin havanda suları dövüp çıkıldı.
Müdürü. Ha,
Bir, bir yani bir yol alınamıyor.
tabii.
Ee, şimdi mesela Bodrum'da iki gündür görüyorum sosyal medyada bu yeni belediye başkanı e, hem de Barlar Sokağı'nda, biliyorsun Bodrum'un en hareketli yeridir.
Ha,
İki tane sanat galerisi açıldı, iki tane birden. Ee, işte bu belediye baş belediyenin mekanlarıymış.
çok güzel. Ama Barlar Sokağı çok fena. Hı,
Çok fena diyorsun. Hani Barlar Sokağı'nda bile dememin sebebi hani bir hareket var, kalabalık.
tabii.
Hani herkes oralarda dolanıyor.
Tabii neresinde bilmiyorum da hani böyle biraz ferah yerinde falan belki de.
Belki de ben de merak da ettim. Yani işte tabii belediyeler de şimdi bu işleri biraz daha belki, ama hiçbir zaman sen de biliyorsun böyle belediyelerin e, yaptığı işler de çok da parlak olmayabiliyor. Halbuki imkanları var, ellerinde fonlar var, işte mekanlar var ama böyle düzgün şeyler çıkmıyor.
Hı.
Çünkü niye? E, danışmanlar ya da işte o işleri organize edenler çok da bu işlerin ehli olmuyor belki. E, dertler, sorunlar çok fazla.
Yok yok.
Sen bütün bunların hepsini arkada bıraktın, gittin Datça'ya.
Geride bıraktı.
Tavsiye ediyor musun <clears throat> e, acaba biz geride kalan galeri yöneticilerine Filizciğim, e, Datça'ya ya da benzeri bir yere gitmeyi?
Ya. E, valla şimdi tabii biraz hı, e, biraz tabii kişilikle alakalı bir şey. Ben biraz daha hani e, böyle şey sakinliği falan seven bir insanım aslında.
Hı hı, hı hı.
E, bir de hani e, şey bazı şeyleri çok fazla sırtımda e, taşıyan biriyim düşünce olarak.
Hı hı.
E, çok üzüyordu beni hakikaten hani sanatçıya para kazandıramamak, olan biten filan.
Of, işin en yorucu tarafı zaten o.
Ama yani mutlaka aman düşüyor telefonum. E, mutlaka e, senin benim gibi insanların gittiği her neresiyse orada bir şekilde bir ucundan dokunmasında fayda var tabii.
<laughs> Değil mi?
Ama tabii yani Türkiye'de nedir, nasıl olur bilmiyorum. Ben burada belediyeye C V'mi verdim.
Mesela Datça'da nasıl bu işler? Var mı Datça'da? Galeri var mı?
Datça'da işte şey vardı. Galeri yok, belediyenin galerisi var.
Galeri yok. Ha, belediyenin galerisi çalışıyor mu yani?
Özel bir galeri açıldı. O kapandı.
Kapan. Ha, özel galeri.
Bu sene çalışmıyor.
Hmm.
Ee, bu sene çalışmıyor. Özel galeride hem sergi yaptılar hem bardı. İşte Uksa var Yakaköy'de.
Ha.
Ee, Nevzat Metin'i biliyorsun.
Ha, ha, evet, evet.
Çalış, çalıştaylar yapıyorlar. Nevzat bana çok teklif etti de gel burayı yönet diye. Ben de yok.
Düşünmedin mi? Aslında orası da sana uygun olabilirdi Filizciğim.
Yok, yok, yok.
Yok, sen artık orada istemiyorsun böyle şeyler.
Bana orası uygun değil. Nevzat, Nevzat'la da senden de çalışamam ben Nevzat'cığım dedim ben.
Değil.
Nevzatçığım selamlar. Ee, çünkü bir kere zaten ben merkezde oturuyorum. Orası çok uzak.
Uzak.
Bana araba lazım. Yani bu işler sekizde dokuzda eve döneceğim filan falan olacak şeyler değiller.
Tabii. Yok, yok. Sen artık Datça'ya bu işleri tamamen e, geride bırakmaya karar verip gittin. Ancak belki şöyle olabilirdi Filizciğim.
Vallahi sen
Hani kendine ait küçük bir mekan belki olup, bak aman diyor Emin, Emin diyor ki aman diyor.
hı, ben düşündüm bir şey yapayım diye. Hı.
Bu aman Nevzat Metin için mi?
Tabii tabii emin tabii.
Nevzat Metin için mi?
Evet kesin.
Emin açık konuş Emin.
<laughs>
<laughs> e, yani kendine ait küçük belki bir yerde yapabilirdin öyle bir şey.
Aa, çok bambaşka insanlarız. Ben burada bir şey yapmak istedim ama gerçekten eh, hele şimdi son üç senedir o kadar pahalı ki dükkanların fiyatları, kiralar.
Ya, ya.
Yani ara sokakta falan yaptığında zaten hiç yapma daha iyi. E, dolayısıyla da e, kaldı.
Tabii.
Hani ben şey dedim, böyle butik olsun, bir yandan da atölye olsun bir köşesi.
Ha. Çünkü bir geçmişten gelen de e, bir şey var.
E,
Hani bir birikim, insanları tanımışlık, deneyim çok güzel olabilirdi.
yani evet, evet. E,
Bu arada bir dakika yirmi beş saniyemiz kaldı Filizciğim. Gördüğün gibi daha Datça'yı hiç konuşamadan bitti.
yok artık.
Ay, inanamıyorum.
Datça'yı mı? Datça, Datça konuşulmaz, yaşanır hayatım.
Yaşanır.
<laughs> Burada bak şimdi Burcu, Bur, Burcu Şahin burada, e, şey Berna e, burada.
Evet ya. Şimdi Filiz
E, dolayısıyla da iki sanatçı arkadaşımla keyfim yerinde.
şahane seramik yapıyorsun değil mi bir yandan da?
Seramik yapıyorum, e, hazır seramik boyuyorum, ahşap boyuyorum.
Ay sen hiç boş durmazsın.
Ben öyle eğleniyorum ya.
Ay ne güzel.
<laughs>
İnşallah bir yaz sana geleceğiz Filizciğim. Ee, geleceğiz.
Çok sevinirim.
Vallahi geleceğiz. Bak Dilek'i de alıp geleceğim. Tamam mı Dilek?
Ay zaten ah ben sizi yerim.
Bak Em- Emin diyor ki tekrar isteriz diyor. Vallahi evet, birkaç kişiyle tekrar yapmak lazım.
Aa canım. Evet.
Veda etmek zorundayız. Evet Filizciğim ya, buralar bizim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, tekrar buluşabiliriz.
Sen bana telefon edip de bu konuşmayı söyleyene kadar ben sanki hiç o galericilik yapmamışım, ben ben o değilmişim gibi. Sağ ol, hatırlattın, yaşattın tekrar.
Ya e, çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok tatlıydı. Gene konuşuruz belki.
Öpüyorum.
Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.
Konuşuruz.
Çok teşekkür.
Dilek'le yine konuşuruz.
Evet, Dilek'le de konuşacağız gene. Çok teşekkür Filizciğim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Gene buluşmak üzere. Herkese çok teşekkür. Evet.